Darmadağın hayat bitiyor.
Ich bin Baba so wie Müslüm. Mahpuslarda ceza yine.
Oğlum müsaade et lan. Bitti. <laughs> Tamam hadi geçmiyorum.
Bak bavulumu gör, hazırladım, tatile gidiyorum gör. Uçakla gidiyorum, bak uçağın kanadını gör. Alaçatıyı gör, Alaçatı yanıyor. Bak geldim tatile gör. Bak ne kadar mutluyum, beni gör. Güneşi gör, bak güneşi gör.
Sporumu da aksatmıyorum.
Bir de dışından gör. Çatıdan da gör havuzu, çatı ke.
Bak bana ayna selfisi.
Konserdeyiz, insanları gör. Köpeğim bile tatilde, bak köpeğimi gör. Kitabımı gör, kitabımı okumayacağım, gör ama yine. Terliklerimi gör, terliklerimi. Buradan bir de bodrum yapacağım, onu da görmen lazım.
Ne alırsınız?
Ben bir espresso macchiato alırım.
Ben kafe latte istiyorum.
Bana da bir espresso restaurantı alıversene.
Ben de bir India Robusta istiyorum.
Ben de hazelnut alayım. Sen ne içersin aşkım?
Kahve içmeyecek miydik?
Nereye gidiyorsun? Kendine çok dikkat et. Diğer köpekler sana bir şey yaparsa Rex diye bağır, hemen gelirim. Seni seviyorum sahip. Umarım erken gelirsin. Nere lan? Gel, bir çek elini bir. Bir. Git lan. Geç gel biraz. Salona sıçıyorum, haberin olsun.
Baba evinde prensesler gibiydi. Narin elleri sıcak sudan soğuk suya değmedi. Her şey daha güzel olacak zannetti, evlendi. Allah cezasını verdi.
I'm looking for a new cat. Let's go. Kitty, kitty, kitty. No, not working. Kichi, kichi, kichi. No. P C, P C, P C. Oh, this cat is Turkish.
Seni gidip fındık kıran yılanı. Var. Sana hayatı tonlar. Seni bunlara zorlar. Bir kaçış yolun olmaz. Sağ solu kes sonra.
Second, I'm freaking it out. Come on, watch trying to trust I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.
It's the final brain cell.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi ekonomi...
Ekonomi? Telefonunu çıkart bakayım, o telefonuna bakayım telefonu.
Tuşlu amca, tuşlu.
Oğlum tuşlu telefon mu kaldı, şu telefona bak. Hayvan gibi kamerası var, her şeyi çekiyorum. Son teknoloji. Bir de bir şey soracağım ben. V P N varmış, ben nasıl?
Hayata sadece bir kere geliyoruz. Ama eğer...
Verselerdi bana bir ömür daha, yine çıkardım yola seni bulmaya. Olsan bile dünya.
Kapta. Mm-hmm. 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 The Queen is...
Benim kadar gerçekleri görüyorsun beraber.